Arkadaşlar merhaba. Kış geldi çattı ama benim yeni çiçek açan ve hala açmaya devam eden kaktüslerim var. Kimi kaktüsler çiçeklenmeye geç başlayabiliyor. Havaların bir sıcak bir soğuk olduğu şu günlerde sulamalara çok dikkat etmelisiniz. Hatta soğuklar kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladıysa kaktüslerinizi kış uykusuna yatırmaya başlayabilirsiniz. Bu kısa bir videoydu. Kış uykusuyla alakalı detaylı bilgileri daha sonra sizlerle paylaşmış olacağım. Görüşmek üzere.